Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte halk edebiyatı ile ilgili soru çözümleri yapacağız. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi halk edebiyatına ait bir özellik değildir? A. Şairlerin usta çırak geleneğine göre yetiştirilmesi, ki bu doğru. Şiirlerinde bütün güzelliğine değil parça güzelliğine önem verilmesi. Burada duralım. Şimdi parça güzelliği nerede vardı? Nerede vardı parça güzelliği arkadaşlar? Divan edebiyatında vardı. O zaman bu ifade yanlış. Cevabımız Bursa olacak. Düz yazının arka planda kalıp şiirin ön plana çıkarılması. Şimdi halk edebiyatında da öyle, divan edebiyatında da öyle arkadaşlar. Düz yazı arka planda. Yani nesir arka planda. Şiirler daha fazla yazılmış. Şiirler ön planda. Bu da doğru. Şiirlerde söyleyiş güzelliğinden çok konunun içeriğinin önemsenmesi. Evet, bu doğru ama divan edebiyatında tam tersi. Ortaya konan eserlerin halkın diliyle oluşturulması, bu da doğru. Yanlış olan B seçeneği olacak arkadaşlar.
Evet, ikinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Bir semaiden alınan bu dörtlüklerin halk şiiri geleneğine uygun bir şekilde sıralanması aşağıdakilerden hangisi olmalıdır? Şimdi arkadaşlar bakın Emrah ismini gördük. Mahlas var bakın bu dörtlükte. Mahlas ki biz ne diyorduk bunu halk edebiyatında? Tapşırma diyorduk. Hatırlayın. Bir numara en sonda olacak arkadaşlar. Diğerlerine bakalım. Gönül gurbet ele varma, ya gelinir ya gelinmez. Her dilbere meyil verme, ya sevilir ya sevilmez. Bakın arkadaşlar kafiye şemasına bakıldığında A B, A B şeklinde çapraz kafiye olduğunu görüyoruz. iki numarayla başlaması gerekiyor bu şiir. üç numarada ise yörüktür bizim atımız, yardan atlattı zatımız, gurbet ilde kıymatımız ya bilinir ya bilinmez. Dolayısıyla üç numarada ortada olacak. Cevabımız iki, üç, bir şeklinde olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, en sonda mahlas olduğu için dörtlükte, tapşırma olduğu için en sonda olacak bir numara. Ee, yörüktür bizim atımız da ortada olacak. Başlangıcı da arkadaşlar gönül gurbetiyle varma, ya gelinir ya gelinmez diye başlaması gerekiyor. Cevabımız D seçeneği olması gerekiyor.
Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Şöyle soruya iyi bir bakalım. Halkın ortak duygu ve düşüncelerini yansıtan, söyleyeni belli olmayan, hemen çiziyorum altını, söyleyeni belli olmayan ürünlerden oluşan halk edebiyatı koludur.
Ürünler sözlü edebiyat yoluyla halk tarafından kuşaktan kuşağa aktarılarak günümüze kadar ulaşmıştır. Bu nedenle söylendikleri dönemin ve yörenin dil özelliklerine göre şekillenir. Ne olabilir arkadaşlar bu? Ne olabilir? Tuyu olabilir mi? Divan edebiyatı. Semai olur mu? Koşuk da olamaz. İslamiyet öncesi çünkü. Varsa da olamaz. Cevabımız ne olacak arkadaşlar? Mani olacak. Nereden anladık mani olduğunu? Söyleyeni belli olmayan dediği için cevabımız mani olacak. Peki maninin kafiye şeması nasıldı? A, A, X, A'ydı değil mi? Dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Saz şairi adı verilen ozanların doğaçlama söyledikleri şiirlerden oluşur. Arkadaşlar şu saz şairini hemen yuvarlak içine aldım. Saz şairi nerede vardı? Aşık edebiyatında vardı değil mi? Birincisi aşık edebiyatı olacak. Şurada var aşık, bir de burada var değil mi? A mı C mi? Dini konuların İslam felsefesine göre işlendiği ürünler. Bu da tekke tasavvuf halk edebiyatı olacak. Evet, o zaman cevabımız çıktı. Ağızdan ağıza doluşan, kulaktan kulağa yayılan, halkın ortak üretimi olan ürünlere ise biz anonim halk edebiyatı diyeceğiz. O zaman cevabımız A seçeneği olacak. Beşinci soruya geldik. Aşağıdakilerin hangisinde aşık edebiyatı nazım biçimleri bir arada verilmiştir? Bakın aşık edebiyatını soruyor. Türkü aşık edebiyatı, semai aşık edebiyatı, varsağı aşık edebiyatı, mani anonim halk edebiyatı. O zaman mani işi bozdu. Koşma aşık edebiyatı, tuyu, tuyu nerede arkadaşlar? Tuyu, tuyu nerede? Divan edebiyatında değil mi? Bu da işi bozdu. Şarkı, o da divan edebiyatında. Bu da işi bozdu. Destan olur ama iki tanesi işi bozdu zaten. Varsa aşık edebiyatı. Koşuk İslamiyet'ten önceki edebiyat ürünü, Türk edebiyat ürünü. Bu da işi bozdu. Tuyu zaten gitti. Koşma aşık edebiyatı, semai aşık edebiyatı, varsa aşık edebiyatı, destan da aşık edebiyatı olur. Cevabımız D seçeneği olacak. Türkü hem aşık edebiyatında var hem anonim halk edebiyatında var arkadaşlar. Olur, kabul edelim. Koşma olur. Şarkı olmaz çünkü şarkı divan edebiyatı nazım şeklidir. Semai olur mu? Olur. Evet, altıncı soruya geldik arkadaşlar. Altıncı soruya bakalım. Mani nazım biçimiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Arkadaşlar maniler kısa kalıplarla yazılan şiirlerdir. Anonim halk edebiyatı ürünüdür. Yedili kalıpla yazılmıştır. Doğru mu? Doğru. bir, iki, dördüncü dizeler birbiriyle uyaklıyken üçüncü dize uyaklanmaz. Evet, bakın A, A, X, A. bir, iki, dört, bir, iki, dört birbiriyle uyaklı ama üçüncü dize farklı olduğu için uyaklanmaz. Doğru mu? Doğru.
Asıl söylenmek istenenler ilk iki dizede verilir. A- asıl verilmek istenen ilk iki dizede midir arkadaşlar? Son iki dizede midir? Evet, son iki dizede verilir. Dolayısıyla cevabımız C olacak. Genelde aşk teması işlemekle beraber farklı temalarda da söylenebilir. Doğru. Anonim halk edebiyatının en küçük nazım biçimidir. Bu da doğru arkadaşlar. Yanlış olan C seçeneği. Asıl söylenmek istenen ilk iki dizede değil, son iki dizededir. Yedinci soruya bakalım arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi tekke tasavvuf edebiyatı ürünlerinden biri değildir gibisinden bir soru var. Şimdi ilahi, devriye, nutuk, şatiye bunlar arkadaşlar nedir? Tekke tasavvuf edebiyatı ürünlerindendir. Fakat varsa nerede? Varsa, nerede varsa? Aşık edebiyatı ürünüydü değil mi? Sekizli yazılıyordu. Sema ile karışmaması için ne yapıyordu? Bre, hey, aman gibi ünlemler oluyordu şiirde. Mani nazım şeklinin biçim ve içerik özellikleri dikkate alınarak bir mani oluşturulmak istense bu dizelerin sıralaması nasıl olur diye bir soru var arkadaşlar. Çok kolay. Mani neydi? Hemen yazalım. A, A, X, A şeklinde olacak. Peki sizce bunların hangisi A, A, X, A şeklinde olur? Bakın bir kere şu üçüncü dizi olacak arkadaşlar. dört numara üçüncü dizi olacak. dört numara üçüncü dizi olacak. Evet, şunlar gitti o zaman. Değil mi? Cevap Adana ya da Ceyhan. Şimdi nasıl başlarsınız arkadaşlar maniye? Bağa gittim üzüm yok. El yarinde gözüm yok. Ben yarimi küstürdüm. Barışmaya yüzüm yok. Güzel oldu değil mi? O zaman sıralama nasıl olacak arkadaşlar? Bağa gittim üzüm yok. iki ile başlayacak. El yarinde gözüm yok. Ben yarimi küstürdüm. Barışmaya yüzüm yok şeklinde C seçeneği olacak. Sıralandığında da A, A, X, A şeklinde olur mu? Olur. Dokuzuncu soruya bakalım. Şimdi arkadaşlar halk edebiyatında şu vardı. Bazı şairler divan şairlerinden altta kalır bir özelliklerin olmadıklarını göstermek için bazı şiirler yazıyordu. Aruz kalıbını kullanarak şiirler yazıyordu. Şimdi biz bunlara ne diyorduk? Ö S Y M sordu bu arada. Bunları bilin, bu isimleri. Kalenderi, satranç, vezni aher, selis. Bunlar arkadaşlar halk edebiyatındaki şairlerin aruz kalıbını kullanarak yazdığı şiirlerdi. Tuyu ise divan edebiyatı nazım şeklidir. Cevabımız E seçeneği olacak. onuncu soruya bakalım hemen. Bu dörtlüğün nazım türü aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar gürz ne demek gürz?
Ne demek gürz? Bir savaş aleti değil mi? Gürzün kösteğini kola takmalı. Arap atı sağa sola yıkmalı. Kargılar, mızraklar birden kalkmalı. Fırsat vermen Arap atlar kaçana. Bakın burada bize bir epik bir şiir olduğunu gösteriyor değil mi bu? Peki epik şiir hangisinde olabilir sizce? Koçaklamada olur. Değil mi? Yani güzelleme olmaz. Aşk, sevgi yok orada. Herhangi birini eleştirmiyor. Taşlama da olmaz. E şatiye neydi arkadaşlar? Dinle alay etme, dalga geçer gibi bir şiir yazmaydı. Tekke tasavvuf halk edebiyatında. Şatiye de olmaz. E ağıt da herhangi bir ölümü de anlatmıyor. Dolayısıyla ağıt da olmaz. Bu bir koçaklamadır arkadaşlar. on birinci sorudayız arkadaşlar. Bir karşılaştırma sorusu. Karşılaştıralım. Tek dörtlükle oluşan hangisiydi? Tek dörtlükle oluşan manilerdi. Peki aşıkların aruzla yazdığı nazım biçimi ne olabilir? Vezni aher olabilir. Az önce söyledik ya, kalenderi, vezni ahir, aher, selis. Başka ne vardı? Kalenderi, vezni aher. Bunlar arkadaşlar aruz kalıbıyla yazılan halk edebiyatı sanatçılarının yazdıkları şiirlerdi. Bent ve kavuştak nerede vardı? Kavuştak nakarattı. Bent ve kavuştak türküde vardı arkadaşlar. Bu da gitti. Peki içerik açısından gazele benzemesi. İçerik bakımından gazele benzeyen koşmaydı. İçerik benziyor ama. Nazım şekli benzemez. Gazel çünkü ikili ikili yazılır. Koşmalar dörtlük şeklinde yazılır. Peki açıkta kalan hangisi? dört numara. Varsa neydi arkadaşlar? Varsa da sekizli şekilde yazılan halk edebiyatı nazım şekillerindendi. Behey, aman, hey, bre gibi ünlemlerin olduğu biraz daha böyle epikvari şiirlerdi. on ikinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bilgi yanlışı vardır? Bakalım. Tekke edebiyatı İslamiyet'in ve tasavvufun etkisiyle ortaya çıkmıştır. Doğru mu? Doğru. İslamiyet'in kökleşip yayılmasında büyük etkisi olan tasavvuf zamanla edebi eserlerde de işlenmiş, din ve tasavvuf edebiyatı aracılığıyla yayılmıştır. Doğru mu? Bu da doğru. Türk edebiyatının tasavvuf şairi olarak bilinen ilk ismi Hoca Ahmet Yesevi'dir. Bu da doğru arkadaşlar. Anadolu sahasında bilinen ilk tasavvuf şairlerinden biri olan Yunus Emre olmuştur. Bu da doğru. Bu edebiyatın başlıca ürünleri ilahi, deme, tuyu, devriye, şatiyedir. Bir tanesi işi bozuyor arkadaşlar. Hangisi? Kim söyler? Tuyu. Tuyu neydi? Tuyu söyledik kaç defa. Divan edebiyatı nazım şekliydi. Ne işi var tekke tasavvuf halk edebiyatında? O zaman beş numara yanlış olacak. Şimdi bir tane şiir var. Bu şiiri nasıl çözmemiz gerekiyor? Nazım türünü bulmamız gerekiyor.
Şimdi dokuz ay on gün batn-ı maderde, anne karnında yani. Kudretten gözüme çekildi perde, vaktim tamam olup ahir yerde, çıkıp ten donundan cihana geldim. İnsanın yaratılışı, doğuşu anlatılıyor burada. Sonra insan ne yapıyor arkadaşlar? Dünyada bir vakit geçiriyor, sonra ölüyor ve ruhunun yaratıldığı yere ruhu tekrar geriye gidiyor. Yani bir devir nazariyesi var. Önce insanların ruhları yaratılıyor. Sonra bir anne babadan dünyaya geliyor. Sonra dünyada yaşıyor, ölüyor. Tekrardan ruhu nereye gidiyor? Ruhlar alemine gidiyor. İşte biz buna devir nazariyesi diyoruz. Bu tarzda yazılan şiirlere de arkadaşlar devriye diyoruz. Tamam. Şatiye neydi? Dinle dalga geçermiş gibi yazılan şiirlerdi. Nefes neydi? Nefes aslında ilahidir arkadaşlar. İlahi tarzında yazılan Bektaşi şairlerin yazdığı ilahilerdi. Nutuk ise bir tarikata girmek isteyen dervişlerin tarikatın adap ve kuralları anlatılan şiirlerine biz nutuk diyorduk. Deme de gene arkadaşlar Alevilerin yazmış olduğu şiirlerdi. Bektaşilerden kopan bir koldur Aleviler. Deme diyoruz ona. on dördüncü soruya geldik. on dördüncü soruya bakalım. Allah'ı övmek, ona yalvarmak, Allah aşkını ve dünyanın geçiciliğini dile getirmek için yazılan şiirlere ilahi denilmektedir. Ve bu ilahinin ismi de arkadaşlar farklı farklıdır. İşte farklı tarikatlarda farklı isimler. İşte Gülşenilerde farklı, Mevlevilerde farklı, Bektaşilerde farklı, Alevilerde farklı isimleri. Dolayısıyla buna bakalım. Ayin, cumhur, durak, tapu, bunlar arkadaşlar hepsi, buraya nefesi de yazabiliriz. Nefesi yazmamışlar mesela çünkü fazla şık olur. Hepsi ilahi demek aslında. Nutuk ise bambaşka bir şey. Bunu söylemiştik. Bir tarikata girerken o tarikatın kurallarını anlatırken bile şiirvari anlatıyorlar. Düşünebiliyor musunuz? Evet, cevabımız nutuk olacak.